Ne yapıyorsun?
Pala.
Fiko yapma, dayak yiyeceksin şimdi yine.
Şerefsiz.
Niye kızdı acaba anlamadım.
Neyi acaba?
Film çalıntı benden.
Ay saçmalama Fiko.
Vallahi bak.
Nasıl? Beğendiniz mi filmi bari?
Bak bak havalara bak havalara. Senin havanı. Görüyor musun? Ene bir koz geçirdi ya. Artık dibine kadar kullanır bunu.
Evet. Zamane gençleri. Pala. Senaryo hırsızlarına karşı ne tür bir yaptırım uygulayabiliyoruz?
Ne diyorsun lan? Ne senaryosu? Ha?
Bu filmin senaryosunun tamamını benim çekeceğim filmden araklamışlar. Yarın ilk iş bunların alayını içeri atalım diyorum. Çünkü jenerikteki bütün isimleri ezberledim.
He? Lan oğlum sen ne dayak arsız bir adamsın lan sen.
Yürü çabuk, yürü yürü.
Dövüyorum olmuyor.
Pala müsaadenle yenge.
Tepiyorum olmuyor. Yürü lan yürü. Zibidi.
Fiko bir dur,
Hemen de vur, hemen de vur.
Sıra.
Allah aşkına yürü ya. Yürü.
Dur şurada dur dur dur.
Arkada geliyor.
Tam dur. Dikkat. Amirimiz selam vermemiz lazım.
Ne bekliyoruz?
Hadi hadi ladies first.
Maria, biz otopark parasını ödedik mi?
Aa, ödemedik.
Engin. Hadi sana iyi geceler. Sofya, sen de annenin arabaya geç. Ben otopark parasını ödeyip geliyorum.
Yok. Beni eve Engin bırakacak babacığım.
Ha tamam canım. Allah Allah. İyi. Yani. Ne?
Hadi aşkım.
Allah Allah. Niyeymiş o? Engin okul servisi.
Hayır. Engin benim sevgilim babacığım. E beni evden aldı. Haliyle eve de o bırakacak. Yoksa buna bir itirazın mı var babacığım?
Böyle böyle öyle de pala böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Böyle de olur. Pala ben ne yaptım şimdi ya? Ben ne dedim şimdi? Ya pala ağzımı bile açmadım. Açtı mı Pınar'ım?
Açmadın.
Açtı mı Cila? Açtı mı Kokoş? Açtı mı yenge? He? Hadi, niye vuruyorsun şimdi bana?
Ya oğlum ben seni ulan dövsem olmuyor.
Ya bırak Pala, hala anlamadık. Konuşarak anlaşabiliriz seninle.
Yapma aşkım şimdi.
Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma. Şerefsiz.
Aha yine başladı ya Pala. Ya kafama vurma bari ya.
Ağzını göster bakayım sen bana. Ağzın nerede? Tüm bunlar senin yüzünden geldi benim başıma zaten.
Ne ağzın nerede? Her zamanki yerinde.
Bundan böyle Sofya bana her çemkirdiğinde ağzının üstüne üstüne yiyeceksin tokadı.
Yine başladı. Vallahi mı?
Evet.
Sofyacığım, sevgili bacım. Sen de babana karşı biraz saygılı ol lütfen. Baba bu baba, boru değil. O olmazsa sen olmazdın. Öyle fazla ortamı da germe. Ters cevaplar da verme. Çünkü sonuçta babaya dil çıkarmak çok günah. Bana da günah, ağzım burnumu kırıyor lütfen.
Neyse biz gidiyoruz. Evde görüşürüz.
Bana bakın. Doğru eve gidiyorsunuz. Öyle boğaza uğrayalım. Böyle bir hani bir çay içelim. Bir fabul yiyelim falan yok.
Fable derken bala.
Hani var ya ulan tost makinesine böyle sulu yumurta döküyorlar, pişiriyorlar. Üstü böyle kare kare oluyor. İçine çikolata koyuyorlar, muz koyuyorlar, bir şeyler koyuyorlar böyle.
Hay Allah iyiliğinizi versin amirim.
Allah.
Onun adı Waffle.
Waffle mı?
Waffle.
W lan waffle. Biz normal insanlar ona waffle diyoruz ama sen fable de. Yalnız dikkat ettiniz mi gençler? Yenge, Pala tek kelime İngilizce bilmemesine rağmen maşallah Barack Obama aksanıyla tonlama yapıyor. Şive yapıyor. Ha bravo.
Gerçekten. Neyse görüşürüz. Hayatım. Şimdi babamlarla arka arkaya gidelim de. Kızar mızar.
Hı hı. Doğru söylüyorsun aşkım.